Merhaba değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sahadan bir video çekerek bir bilgi vermek istedim. Çünkü daha önce bir video paylaştım ben ve ister istemez üreticilerimizin biraz kafası karıştı. Bunu pekiştirmek istiyorum. Çünkü ülkemizde çok bilindik bir gerçeği yıkmak üzerine bir çalışma yapıyoruz biz. Bunu daha önceki videolarda çok çok fazla üstüne değindik neden yaptığımızı. Gerçekten çünkü bu bilgileri bu saatten sonra bilerek bahçe kurmak lazım. Burada şu anda Bursa'da İnegöl'deyiz. İki tane ağacımız yan yana var. Biri Chandler, diğeri Fernor. Dip dibe size örnekler vermeye çalışıyorum. Dediğimiz gibi biz Fernor düşmanı değiliz. Fernor bahçemizde de var. Fernor gayet lezzetli, gayet hastalıklara dayanıklı bir çeşit. Avantajları var. Kötü toprak koşullarına da çok dayanıklı. Ancak Chandler'a kıyasla dezavantajları var. Bunları anlatmak istedim. Özellikle verim konusunda da bunu görsel olarak anlatayım. Biz şu an on altı Eylül'deyiz. Hasata yaklaşıyoruz yavaş yavaş ve bu bizim Chandler ağacımız. Şöyle arkadaşım gösterdiğinde genel açıdan baktığınızda bu ağaç tepeden aşağıya meyve dolu. Çok rahat bir şekilde yükünü almış. Bakın mesela şu dal meyveyi yemiş, artık aşağıya yatıyor. Şu dallar da aynı şekilde meyve tutumları çok, bakın şu mükemmel bir meyve tutumu, yani beşli altılı meyve tutumları var. Gördüğünüz gibi meyvelerimizin kalibre olarak da kalibresi çok iyi. Ve şurada da genel açıya baktığımızda Chandler meyve tutumu bakımından Fernor'dan bayağı üstün. Burada hemen Fernor var, bakın. Fernor'u bir genel gösterelim size. Fernor'a genel olarak baktığımızda daha dikey gelişiyor ve meyve tutumu biraz daha az. Şimdi buna değineceğim. Bakın mesela şu dalda Chandler'daki bir yan dala bakın. Fernor'daki hem yaprak sayısı az hem meyve sayısı az. Yani bu Chandler'da olsa verimden eğilmişti bu dal. Bu dal ya da başka dallar yani. Şöyle artık bu dallar böyle eğilmişti. Ancak Fernor bu kadar çok fazla meyve tutumu yapmıyor. Şöyle göstereyim kardeşim, gel. Bak mesela şurada Fernor meyve gözü yapmış. Genelde ikili yapar. Biri tutmuş, diğeri tutmamış. Şurada da meyve yapması lazım. Tutmamış. Şurada da meyve, bakın bunlar hep yan gözler. Meyve gözleri. Meyve çiçek açmış, dökmüş. Burada tozlayıcı olarak ronde olmasına rağmen çiçek bakın mesela bu tutmuş. Bunlar da tutmuş. Ama şu tutmamış. Şunlar meyve yapmamış bu gözler. Ciddi verim kayıpları bunlarda. Yani biz Fernor'da bunu gözlemledik. Gözlemlediğimizi paylaşıyoruz sizlerle. Gördüğünüz gibi meyve tutumunda ciddi problemler yaşıyor. Ama Chandler'da bakın tekrar Chandler'a gelelim. Şöyle geniş açıdan göstereyim.
Her gözünde, her yaptığı yan gözde bakın. Her yaptığı yan gözde meyve var, görüyor musunuz? Her yaptığında. Yani tozlanma verimi çok etkiler ve maalesef ülkemizde tozlanma ile ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Fernor bahçeleri kurulduktan sonra, çünkü tozlayıcılar hem yanlış veriliyor. Bakın bizim burada ronde var bu arada. Bir de bu eksiklik üstüne yaşayınca verim kayıpları oluyor. Chandler'da meyve tutumu problem değilken Fernor'da biz bunu yaşıyoruz. Ve Fernor tekrar dediğim gibi kötü bir çeşit değil. Bakın bu rakım iki yüzde gayet iyi. Rakım iki yüzdeyiz. Bursa'da İnegöl'deyiz. Gayet iyi, kış soğuğuna da maruz kalmadan yetişiyor, gelişiyor. Gördüğünüz gibi. Ama meyve verimi konusunda tabii ki e, biraz Chandler'dan demeyeyim bayağı geride. Biz o yüzden Chandler'ı öneriyoruz. Bunu bilin diye istedim. Böyle bir video çekip gönderdim. YouTube kanalına böyle kısa beş dakikalık altı dakikalık videolar çekip yüklemeyi planlıyorum. Çünkü bu saha tecrübelerini kısa kısa ve pratik bir şekilde atmak istiyorum. İnşallah başarılı da oluruz. Hasata doğru yaklaşıyoruz. Bizim bu bahçedeki verimlerimizi e, ortalama artık standarda oturduk on yaşında bu ağaçlar. on yaşında bir fernor ağacı gördüğünüz gibi Chandler'la kıyaslama yapmak hiç doğru değil. Burada maksat tamamen amacımız tecrübelere dayalı bir şeyler anlatmak. Bu iki yüz rakımlarda kış soğuklarına dayanabiliyor. Bir problem de yaşamıyor. Ama İç Anadolu'da bunu görmek de çok zor Fernor'da. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Meyve tutumu problemi ve kış soğuklarına e, dayanım bakımından sıkıntıları yaşamakta. Bir tık Chandler'ın bu konularda maalesef üstünlüğü var. Bunu da kabul etmek zorundayız. Umarım üreticilerimiz bu tecrübemizi net bir şekilde anlamıştır. Buradaki amacımız tamamen sahadaki tecrübeleri göstermek. Gördüğünüz gibi fernor ağacı, Chandler ağacı. Biz burada tecrübe paylaşmak istiyoruz. Tecrübelerimizi paylaştırarak insanlara olabildiğimiz kadar saha bilgilerini aktararak doğruları yapmalarını sağlamak istiyoruz. Kimse dünya üzerinde bana çekilen Chandler, dikilen Chandler başına herhangi bir ücret ödemiyor. Ama bu bizim sorumluluğumuz, ceviz uzmanıysak insanlara da doğruyu göstermeliyiz. Aydınların yol gösteremediği halkı soytarılar aldatır diye çok güzel bir laf vardır. Biz bu konuda gözümüzde uzmansak bu bizim sorumluluğumuz. Bundan dolayı anlatmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir verimde Chandler'ın ağaç başına ortalama bizim buradan yirmi beş kilogram gibi bir beklentimiz var. Bunu hasattayken de size çekip göstereceğiz. Bu bahçeye geleceğiz. Kanalı takipte olun. Yani bu da inanın inanmayın. Biz Fernor'dan bu ağaçtan ağaç başına on kilogramı yakalamayı hedefliyoruz. İnşallah yakalarız diyoruz. Sonuçta yaptığınız iş ticaret. Ticari olarak da bir kazanç sağlamak istiyorsanız bunları da Görmeden geçemezsiniz. Biz size bunları anlatmaya çalışıyoruz. Instagram sayfalarımızda, web sitelerimizde paylaşıyoruz. Bu gibi özellikleri özellikle web sitemizde w w w nokta arel tarim nokta com aşağıda yazıyordur. Orada da paylaşıyoruz. Girip diğer çalışmalarımızı da görebilirsiniz. Kanalımızda diğer çalışmaları da görebilirsiniz. Olabildiğince bu gibi püf noktaları anlatmaya çalışacağız size. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik herkese iyi günler diliyorum.